HÜDA PAR Genel Başkanı İshak Sağlam, Ahmet Davutoğlu'nu partisinin genel merkezinde ziyaret etti. Görüşme sonrası Sağlam ve Davutoğlu ortak basın toplantısı düzenledi. HÜDA PAR Genel Başkanı Sağlam, Türkiye'de sorunların büyük olduğunu ve çok zor bir dönemeçten geçildiğini ifade ederek, küresel güçlerin dünyayı yeniden dizayn etme çalışmalarına dikkat çekerek birlik ve beraberlik adına önemli mesajlar verdi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ise Sağlam'a ziyaretlerinden ötürü teşekkür ederek basın mensuplarının gündeme ilişkin sorularını da yanıtladı.
HÜDA PAR Genel Başkanı İshak Sağlam, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nu parti genel merkezinde ziyaret etti. Ziyaretin ardından iki lider kameraların karşısına geçti. Sağlam, Türkiye'nin sorunlarının büyük olduğunu ve çok zor bir dönemeçten geçildiğini ifade etti.
Dünya yeniden dizayn ediliyor küresel güçler tarafından. Biz içeride kendi sorunlarımızı çözemezsek, kendimiz bir araya gelip sorunlarımızı çözme yoluna, hal yoluna koymazsak birileri gelir, istedikleri şekilde burayı karıştırır ve kaos ortamı oluşturur. Bunun giderilmesinin yolu siyasi partilerin bir araya gelip ülkeye hizmet etmek için dayanışma içerisinde olmaları, görüşmeleri, konuşmaları ve ortak bir sonuca varmaları.
Farklı düşüncelerin, farklı siyasi yapıların var olmasının normal olduğunu söyleyen Sağlam, ülkeye hizmet için partilerin dayanışma temelli bir araya gelmeleri gerektiğini belirtti.
Eğer farklı düşünmüyorsak mutlaka aynı partide birleşirdik. Pa- farklı partiler kurulduğuna göre demek ki ülkeyi huzura kavuşturacak, ülkeye hizmet etme anlamında farklı düşüncelerimiz de vardır ve olmalıdır. Yani tek sesin ülke içerisinde olması doğru bir şey değil. Doğru çözümler ortaya koyma açısından farklı seslerin, farklı düşüncelerin mutlaka dile getirilmesi lazım. Bu anlamda biz de bütün siyasi partilerin düşmanlık üzerine değil, rekabet üzerine değil, birbirlerinin ayağını kaydırma şeklinde değil, dayanışma şekliyle bir araya gelmeleri ve e, ülke sorunlarını rahatlıkla tartışabilmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Bu vesileyle ben de tekrar kuruluşlarını e, tebrik ediyorum. Ülkemize, milletimize ve bütün e, ümmet-i İslam'a hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Davutoğlu ise bir gazetecinin Enis Berberoğlu hakkında Anayasa Mahkemesi kararı ve ardından alt mahkemenin tam tersi yaklaşımını değerlendirdi.
Demokratik hukuk devletlerinde anayasanın işleyişi konusunda nihai merci Anayasa Mahkemesi'dir. Hukuki bir konuda Anayasa Mahkemesi üst mahkeme olarak karar verdiği zaman alt mahkemelerin bu kararı yok sayması Demokratik hukuk devleti ilkelerinde hukukun kendi içinde, yargının kendi içinde hiyerarşisine de aykırı düşer. Yasalarımızda ve anayasal hükümlerimizde de açık bir şekilde ihlalidir.
HÜDA PAR Genel Başkanı İshak Sağlam ise konu hakkındaki görüşlerini şöyle dile getirdi.
Anayasa Mahkemesi'nin verdiği bir kararı yerel mahkemenin ben kabul etmiyorum demesi usule aykırıdır. Ben bir hukukçu kimliğimle de dile getiriyorum. E, yapılması gereken şey usule uymaktır. Anayasa Mahkemesi'nin kararını esasdan incelemektir. E, alt mahkemelerle Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay e, arasında çekişmelerin olması vatandaşlar nezdinde büyük bir güvensizliğe neden olur. Bu tür e, yollara da tevessül etmemek lazım.
De görüşünü fikir beyan eder.
Davutoğlu erken seçim tartışmaları hakkında bir soruya ise şu yanıtı verdi.
Ama işte ben buradan söylüyorum. Eğer bir iktidar milletin dar gelirinin ihtiyaçlarını karşılamıyorsa, eğer bir iktidar kendisinden başka her siyasi düşünceyi ihanet olarak görüyorsa, eğer bir iktidar temel insan hak ve hürriyetleri konusunda ciddi zaaflar yaşıyorsa, yoksulluklara, yolsuzluklara ve yasaklara karşı hiçbir tavır alamıyorsa, erken seçim her gün Türkiye'nin gündeminde olacaktır.
Sağlam, bir gazetecinin Hüdapar'la Gelecek Partisi arasında ittifakın görüşülüp görüşülmediği sorusunu da yanıtladı.
Seçim ittifakı anlamında bir ittifak evet gündeme gelmedi ve biz ittifakların da seçime yönelik olduğunu e, dile getiriyoruz. Her parti kendi kimliğiyle, kendi siyasi anlayışıyla politika yapacak ama seçimlerde e, uygun gördüğü partilerle bir şekilde ittifaka gidebilir. Bizim düşüncemiz bu ama bugün itibariyle e, seçim gündeme gelmeden bir ittifakın konuşulmasının da çok doğru olmadığını düşünüyoruz.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu da ittifakın gündeme gelmediğini söyledi.
Sayın Genel Başkan da ifade ettiği gibi ittifak konusu hiç gündeme gelmedi. Ancak e, üzerinde ittifak ettiğimiz, ittifak konusu gündeme gelmedi de üzerinde ittifak ettiğimiz ilkeler bütün diğer genel başkanların ziyaretinde olduğu gibi burada da gündeme geldi. Bunlar temel insan hak ve özgürlükleri, demokratik e, alanda son dönemde yaşanan ciddi e, eksiklikler, yanlışlar konusunda ortak tutum, tutum takınma, ülke birliği, beraberliği etrafında her türlü farklı düşünceye saygı göstermede dahil olmak üzere. Bundan sonra e, istişarelerimiz devam eder.